Evet, herkese merhaba. Ee, şişe hissesini analiz edeceğiz. Ee, bunu H G V Trade profilinden takip edebilirsiniz. TradingView sayfasına girip bu profile geldiğinizde e, burada e, şu grafik ara bölümünde şişe yazabilirsiniz. E, ve orada şişe analizini veya diğer hisselerle alakalı analizim varsa onu görebilirsiniz. Bunun dışında Twitter'da da şurada Twitter ikonuna tıkladığınızda e, H G V Trade diye beni Twitter'dan da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi biz gelelim e, şişe analizi daha önce yapmıştık. O sabit duruyor zaten. Değiştirmiyorum ben onu. E, sabit olarak hala devam ediyor çünkü oradaki çizimlerin geçerliliği. Şimdi <clears throat> bakalım ne durumda. Karar bölgesinin etrafında geziniyormuş biz en son çizdiğimizde. Bakalım bu karar bölgesinin üzerine atmış mı? Evet. Yani bizim çizdiğimiz dönemden sonraki hareketi bu. Burası saatlik bir görüntü. Şimdi biz gidelim bu saatlik görüntüyü e, şeyde açalım. <clears throat> e, grafikte tekrar açalım ve grafik üzerinden tekrar bugünü konuşmaya başlayalım arkadaşlar. Bu arada e, şişeyi tekrar çekmemin sebebi yorumlar ve beğeni sayıları. Bunlar sayıca çok olunca e, çekimleri devam ettiriyorum günlük olarak. Şimdi bakalım bugün, evet şu an saatlik değil, şu an günlükte bakıyoruz. Günlükte baktığınızda ne yapıyor? Biz hep ne konuşuyoruz artık? Yavaş yavaş bizi eskileri de izleyenler varsa çok iyi biliyorlar. Bir defa karar bölgesi yani yedi otuz birin üzerinde kalmaya devam etsin. Bir defa önceliğimiz bu. Artı karar bölgesinin üzerinde kalabildiği sürece yukarıda şu direnç, ara direnç bir, ara direnç iki ve geçiş bölgesi dediğimiz yerler içerisinde bir geçiş bölgesine kadarki kısmı ister yavaş yavaş ister hızlıca tamamlasın ve geçiş bölgesine ulaşıp üzerinde kapatmaya çalışsın. Şimdi biz senaryoyu bunun üzerine kurmalıyız. Karar bölgesinin altına sarkmayacaksın ve geçiş bölgesinin üstüne çıkacaksın. Şimdi bakalım ne yapıyor peki bu süreçte? Şimdi geçiş bölgesine doğru hareketini sürdürüyor aslında. Yani şöyle baktığınızda böyle yukarı yönlü bir e, küçük de olsa bir trend oluşturmuş. Ama burada da küçük de olsa bir yine düşüş trendi varmış ve bunu kırmış. Yani bu kadar yakın mesafelerden ben çizim yapmayı çok doğru bulmuyorum ama hani görmek isteyenlere küçük bir fikir olur o. Şimdi ne yapmaya çalışıyor? Hisse e, günler bazında bakarsanız bakın şurada karar bölgesinin altına sarktığı gün tekrar üstüne atmış. Tekrar alta düşmüş ve tekrar yukarı atmış. Yani aslında şu üç muma bakarsanız hisse, hatta şuradaki spike'ı da göz önüne alırsanız hisse aslında şu dört mumda karar bölgesinin etrafında bir kıvranmış. Ki bunu daha önce burada yapıyor. Bakın burada yapıyor. Şimdi bundan sonra ne yapıyor? Zaten bu kıvranmadan sonra bakın şurada ciddi bir şekilde yukarı atakla e, zıplıyor ama açılış fiyatının altında düşmüş. Ertesi gün yine aynı şekilde bir kararsızlık mumu oluşturuyor. Ve bu iki mumdan sonra da kendisini ara direncin üstüne atmaya çalışıyor. Burada neyi anlarız? Birincisi şunu anlarız. Karar bölgesinin üstüne çıkmayı başardı. O gücü buldu. Fakat bu defada bizim geçiş bölgesini zorlu görmemize rağmen o ara direnç birde zorlanmaya başladı. Yani burada yukarı atamadı. Belki bu tepkiyi hızlı verdiği için birazcık sıkıntı yaşıyor. Çünkü hızlı tepkilerde düzeltmeler de söz konusu olur. Şimdi burada ara direnç birin üstüne yedi yetmiş birin üzerine attı. Yalnız e, burada kalabilmesi lazım. Yani bizim geçiş bölgesi dediğimiz sekiz yirmi bire gidebilmesi için bir defa burayı sağlamlaştırması lazım. yedi yetmiş bir seviyesini. Niye? Bakın şu iki mum benim için biraz böyle bir sıkıntı yaratıyor. Yani burada bu kadar çok tıkanıp buradan kademe kademe gitmek varken, şöyle yavaş yavaş gitmek varken aslında bir anda yukarı kendisini atmaya çalışmış gördüğünüz gibi. Bir anda kendisini yukarı atmaya çalışmış ve iki mumda da tıkanmış. Üçüncü mumda yine zorlamış. Bu güzel bir şey. Atmayı başardı mı? Başardı. Peki bu başardı. Ne yapması lazım? Şimdi artık bu bölgenin arasında kalmalı. Bu bölgede kalmalı. Yani yedi yetmiş bir ile sekizin arasında kalabilmeli. Eğer bunu başarırsa bu defada bir sonraki senaryo olan sekiz yirmi bir asıl bizim ne yapacak acaba dediğimiz bölgeye geliyor. O yüzden günlükte bu seviyeleri takip edebiliriz. Şimdi bu seviyeleri biraz da saatliğe çekip daha yakından takip etmeye çalışacağız. Daha yakından bakacağız. Şimdi daha yakından bakmaya çalışıyoruz. Bu aslında biraz önce girişte açtığım grafikti. Trade position'lar devreye giriyor burada. Trade position'lar devreye girdi ve gördüğünüz gibi hissenin şu demin attı dediğimiz yerler buralara denk geliyor. Gördüğünüz gibi bakın burada bir anda nereye attı? Hatta bunu biraz daha geri çekip bir şey daha göstereyim. Şöyle küçülteyim. Biz hep ne diyoruz? Bir trade position'dan diğerine kadar hareket e, bizim için önemlidir diyoruz. Bir trade position'dan diğer trade position'a kadar hareket bizim için önemlidir. Bakın burada karar bölgesinin üstüne attı. Bir trade position'dan diğerine kadar hareket bizim için önemlidir. Ve hatta bunu diyoruz bir sonraki direnç bölgesine kadar çekebilir mi? Çekebilir demiştik. Şimdi bakalım yapmış mı? Bakın bir trade position'dan diğerine kadar hareketi yapmış. Ama o kadar sert geçmiş ki burayı hemen üzerinde geri gelmiş. Burada düzeltme yapmış. Geri gitmeye çalışıyor. Tekrar geliyor, bakın burada düzeltmesini yapıyor. Ve tekrar gidiyor.
Şimdi şuradaki bu sert geçişler çok hoş değildir. Düzeltme getirir çünkü. Yani şuradan böyle buraya kademe kademe gitmek varken buraya kadar gelip buradan bir anda buraya attığınızda işte bunun düzeltmesini burada bir anda görebiliyorsunuz. Ama burada güzel bir şey var. Trade position üzerinde kalmayı başarmıştı. yedi buçuğun üstünde kalmayı başardı ve şimdi buradan da yarım kademelik hareketini de yaptı mı? Onu da yaptı bakın. Ve daha güzel olan bir şey, saatlik mum bakıyoruz. Saatlik mum da bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz mum boyunca ara direnç birin üzerinde kalmayı başardı. dokuz mum boyunca. Bu aslında güzel bir şey. Neden? Çünkü buraya yerleşmeye çalıştığını gösteriyor. Yani siz diyebilirsiniz ki ama e, baktığımızda burada aşağı doğru düşmeye başlamış. Düşmeye başlayabilir. Yani şuradan hareketi buraya kadar düşündüğünüzde burada birazcık dinlenmesi, beklemesi anormal olmaz. Şimdi şişeyi takip edenler ne yapması gerekiyor? Artık diyecekler ki yedi altmış dokuzun altına düşmemeye çalış. Hani burada yedi altmış dokuz yine milimetrik değildir. yedi altmış sekiz, yedi altmış beş bu seviyelere kadar alabilirsiniz ki ben yine tekrar söyleyeyim, benim için önemli olan birkaç kademe değil, bir alttaki destek bölgesi. Burada bir alttaki destek bölgesi trade position olur. Yani yedi buçuk seviyesi. Dolayısıyla şu an şişenin görünümünde hani ben ille çizgi atayım diyen varsa bakın şunu da yapabilirsiniz. Şuradan yukarı yönlü bir trend atarsınız saatlikte. Bu trendi de takip edebilirsiniz. Bu trende göre hocam şuradan bir dönüş yapsa gelse diye düşünebilirsiniz. Gelse bile yine bakın benim dediğim gibi neye geliyor? Diyorum ki birkaç kademe altını göz önüne alın. Buradan eğer ki yukarı gidecek ise. Ha, buradan aşağı kırdığında yine şuraya kadarki bölümde ben bir opsiyonlu bakış açısı sergilerim. Evet, şişenin görünümü şu an bu. Ee, yine beğeni sayısına göre, yorum sayısına göre yarın videosunu çekeriz. Görüşmek üzere.